Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bol soslu ıslak kek yapmak istiyorum. Kakaolu ıslak kek. Malzemeler: dört adet oda sıcaklığında yumurtamız, üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir su bardağı dolusu şeker, bir su bardağı süt oda sıcaklığında olacak, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet vanilya ve bir adet kabartma tozumuz var. Şimdi yapına, yapımına geçelim. dört adet yumurtayı ve bir su bardağı şekeri içine koyuyoruz ve mikserde mikserde aşağı yukarı beş dakika krem kıvamına gelene kadar çırpacağız. Bu şekilde krema kıvamına gelene kadar çırpmış olmamız gerekiyor. Püf noktası bu. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü ekleyip tekrar bir iki dakika kadar daha karıştırıyoruz. Şimdi üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir su bardağı un elenmiş şekilde, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunu da eliyoruz. Daha güzel kabarması için kekimizin eleyerek koymak her zaman çok daha güzel sonuç veriyor. Tekrar yavaş bir şekilde karıştıralım. Ama çok fazla değil. Arkadaşlar, kek hamurunun böyle cıvık olması sizi sakın korkutmasın. Bunun püf noktası bu. Yani pişince çok harika bir sonuç veriyor. Yumuşacık, sosunu çok güzel çeken, hiçbir şekilde hamur olmayan muhteşem bir kek oluyor. Sakın sizi korkutmasın bu kadar cıvık olması. Bu şekilde olması gerekiyor. Tereyağlanmış fırın tepsisine kek hamurumuzu döküyoruz.
Şimdi kek hamurumuzu yüz seksen derece ayarlı altı üst fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Şimdi sosu için malzemeleri hazırlayalım. bir buçuk su bardağı sütümüz var. Ee, yarım su bardağı şekerimiz, üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir yemek kaşığı tereyağımız, kırk gram kadar da çikolatamız var ama çikolatayı en sonunda yapacağız. Şimdi başlayalım yapımına. Sütü tencereye alıyoruz. Şeker, kakao ve tereyağını ekleyip kaynayana kadar karıştıralım. Sos kaynadıktan sonra iki dakika kadar kaynatmaya devam edin karıştırarak. iki dakika daha kaynasın bu şekilde. Böyle sıvı bir sos oluyor. iki dakika sosumu kaynattım. Ve iki dakikanın sonunda şimdi ocağın altını kapatıp kek piştikten sonra üzerine dökeceğiz. Şimdi ocağın altını kapatıyorum artık. Şimdi kekimizi fırından çıkardık. Kürdan testi yapıyorum. Bakın hiçbir şey kalmadı. Yumuşacık. Çok güzel bir kek. Her yerine kürdanla delikler yapıyorum. Ve keki dilimleyip ondan sonra sosu dökeceğim. Şimdi kekimizi dilimliyorum. Daha çok sıcak olduğu için biraz zor oluyor ama. Şimdi sostan bir bardağını ayırdım kenarda şu an. Şimdi kalan sosu üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi kalan sosumuzu tekrar alıyoruz tenceremize. Ocağın altını açıyorum. Ve kırk gram çikolatayı içine koyuyorum, eritiyorum.
Eritip tekrar kekimizin üzerine e, çikolata sosunu dökeceğim. Bakın çikolatamız tamamen eridi. Hiçbir şekilde çikolata parçacığı kalmadı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Şimdi sosumun üzerine tekrardan her yerine gezdiriyorum. Kekimizi yirmi dakika kadar oda ısısında dinlenmeye, birazcık soğumaya, e, sosunu çekmek için bekliyoruz. Ama bakar mısınız? Ben dondurma ile servis yapıyorum. Çok yakışıyor. Bir top dondurma üzerine koyuyorum. Ve birazcık çam fıstığı. Şimdi dokusuna bakalım kekin. Bakar mısınız? Muhteşem. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hayırlı günler.